Herkese günaydın. Güzel bir cumartesi günü. Soğuk ama sıcak <laughs> diyecektim. Derecesi düşük ama güneşli. İzleyenler için söylüyorum bunu. Cumartesileri biliyorsunuz Asil'i yüzmeye götürüyoruz. Ama videoyu, daha doğrusu kanalımdaki videoyu ilk kez açanlar için ben Melis. Bebek koltuğunda Asil, şoför koltuğumuzda sevgili kocam Mehmet Ali. <laughs> Bugün valla ne yapacağız ben de bilmiyorum. Asil'in şu yüzme işini bir halledelim. Ya zor bir hafta geçirdik bu arada. Yani Asil ilk kez ateşlendi. Böyle 39'ları falan bulunca gece onu hastaneye götürdük. Biraz böyle telaşlıydık yani. Dolayısıyla geçen hafta da yüzmeye gitmedik o yüzden. Yine böyle kısa bir ara vermiş olduk. Bugün artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya hatta bütün hafta boyunca hiçbir şey yapmadık ya. Yani hasta olunca çocuk evden dahi çıkmadım açıkçası. Bu ara biraz etraf hastalıktan kırılıyor. Çocuk grubu özellikle. Yani kimle konuşsam bir ateş problemi var. Herkese sağlık diliyorum. Yani dikkat edin. Çok fazla gezinmeyin, tozunmayın. Aksini yaparsak aldırmayın. Bir de bu hafta benim yüzümde bazı bölgelerde bir kızarıklıklar oluştu. Yüzümde makyaj var, pek belli olmuyor. Ama hep aynı bölgede. Şuradaki özellikle fazla. Aynı taraf burada yine. Ve göz kapağımda ufak. Bunlar da şuradaki gibi olmaz. Bayağı hafta içi böyle kıpkırmızıydı. Olduğunu bilmiyorum ama doktora gitmem lazım. Yani tesadüf ki bu hafta Mehmet'e de kaşında bir şey vardı onda. Biz onu egzama zannediyorduk. Doktora gitti. O da meğersem sedefmiş. Sonra Mehmet Ali bu hafta arabayla bir ufak bir kaza yaptı falan. Yani Bayağı bir şey geçti ya, gerçekten sıkıntılı geçti bu hafta ama önümüze bakacağız. Anneciğim hazır mısın? Hazır mısın? <laughs> Anne öper misin? Öper misin anne? Yemişliğin tatlışlığına bakın. Aşkım. Asil Maya Pani. Unuttun mu oğlum burayı? Maya Pani. Öp aşkım anne. Oo. Baş baş. Bir yüzme dersinin daha sonuna geldik. Şimdi Asil mışıl mışıl uyuyor. Biz de fırının oradayız. Biraz simit, ekmek bir şeyler alacağız. Annemlere kahvaltıya gidiyoruz. Akşam da yine Sıralı'ya gidiyoruz. Sıralı kebaba. Gerçekten en son 2 hafta önce yemiştik ve canım çekiyor yani benim enteresan bir şekilde. Yine Yasemin ve Mehmet Ali ile gidiyoruz. Yasemin, daha doğrusu ben onları çok eve çağırmak istedim ama Yasemin de illa gidelim Sıralı'ya diye. O da beğeniyor bayağı. Sıralı arkadaşlarımız. <laughs> Akşam onlarlayız yani. Bir de size şöyle bir stick göstermek istiyorum. Bunu ben Asil'e aldım. Muslera'yı ben zaten Asil'de şampuanında, nemlendiricisinde, her şeyinde kullanıyorum. Bu da soğuk havalarda dışarı çıkmadan önce işte yanaklarına, yüzüne sürüyorsunuz. Çok rahat oluyor yani. Gerçekten Asil, çünkü eve geldiğimizde çevireyim. Soğuk havada dışarıdan eve geldiğimizde yanakları kıpkırmızı oluyor. Ama bunu sürdüğümden beri bayağı nemli tutuyor orayı. Güzel yani, kesinlikle öneririm. Uyanıyor. Günaydın aşkım. Çok kısa bir uyku oldu. Küçük bir kriz çıktı. Eve de oldukça yakın olduğumuz için kucağıma aldım. Anneanne. Anne demiyor, anneanne diyor ya çocuk. Yani anne de diyor tabii ki ama evin içinde devamlı bir anneanne.
Arkadaşlar biz biraz hızlı bir eve giriş yaptık. Asil'in uyku saati geldi. Başka bir yerde de uyumadığı için aslında annemde de park yatağı var ama uyumuyor hiçbir şekilde. Başka bir yerde, o yüzden koştur koştur hemen eve geldim. Onu yatırdım. Şimdi bakıyorum hatta henüz ayakta. Ya bir de kameradan, daha doğrusu sabah makyaj yaparken fark ettim. Dedim ya gözümün üstünde de oldu kuruluklar diye. Kalem, ben normalde her gün günlük yani kalem çekiyorum, onu dağıtıyorum. Kalem dağılmadı, o kuru bölgelerde gözüküyor zaten. O yüzden biraz kötü duruyor. Bilseydim böyle olacağını sürmezdim hiç. Kendime yeşil çay yaptım. Şöyle içine de mandalina koydum hatta. Biz bu hafta evdeyken evin içinde ufak böyle değişiklikler yaptık. Biraz sessiz konuşacağım. Asil uyuduğu için mikrofon taktım o yüzden. Asil'in mama sandalyesinin yanında tam şu alanda büfe vardı bizim. Bunu şöyle aldık şu tarafa ki yemek masasının orası biraz açılsın diye. Çok kullanıyoruz çünkü. Hala uğraştık yani bütün hafta böyle boş boş evin içinde işler, iş yarattık kendimize. Evet. Şimdi hazır Mehmet Ali basketbol oynamaya çıktı. O çıkmışken, Asil'i yatırmışken. O yüzden mikrofon taktım. Biraz böyle kısık sesle konuşacağım. Birazcık sohbet edelim istiyorum. Daha doğrusu paylaşmak istediğim bir konu var. O da doğum hikayesi aslında. Ben doğum yapmadan önce hiç abartmıyorum. Yani ne kadar video varsa doğum hikayesiyle alakalı hepsini izledim herhalde YouTube'da. O yüzden ben de paylaşmak istiyorum. Yani benim doğumum çok hızlı oldu. Şöyle aslında Asil'i biz çok bekledik. Asil 40+3'te doğdu. Hatta en son kontrole gittiğim gün Perşembe günüydü. 6 Nisan sabahı saat 8'de randevumuz vardı. Bakırköy'deydi doktorumuz. Bakırköy Acıbadem'de doğum yaptım bu arada. Gittik. Açılmam yoktu ama 40+3'te olduğumuz için artık hani cumartesi günü suni sancıyla normal doğum konuştuk doktorumla. Bir de sana ufak rahatlatıcı, işte kaslarını gevşetici bir ilaç vereceğim dedi. Öğleden sonra bebeğin işte saat 4-5 gibi sizin o taraflarda gidip bebeğin kalp atışlarını dinle dedi. Bir daha bu tarafa gelme dedi. Okey. Saat oradan Sarıyer'e dönüş tabii ki biraz trafikli git gel oluyor biliyorsunuz. Biz eve geldik. Saat 11 oldu zaten. İşte orada hani sonuçta gittik, muayeneye girdik, NST'si falan fişmekan. Eve geldik saat 11. Bu arada benim tabii her şeyim hazırdı yani. Sonuçta 40+3'te olduğumuz için ben 38'den beri hazırdım. Hatta 37'den beri. Sonuçta erken doğum da olabilir. Bu da bir seçenek. Yani her şeye hazırlıklıydık.
Bebişin gelmesi dışında her şey okeydi. Benim sancılarım başladı. Tabii ben onun sancı olduğunu bilmiyorum. Yani sonuçta ilk kez yaşıyorsunuz böyle bir şeyi. Bir de bana doktorum dediği için işte hani saat 4-5 gibi akşamüstü gider bebeğin kalp atışlarını dinlersin diye. Hani ben mümkün değil herhalde böyle bir şey falan, böyle hiç kondurmuyorum yani sancı olduğuna. Telefonuma sayaç indirmiştim. Sancı sayaçları var biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da muhakkak indirin. <laughs> Baktım 5 dakikada bir, 5 dakikada bir. Bu arada 5 dakikada bir olduğunda zaten hastaneye gitmeniz gerekiyor. İlk ölçümüm 5 dakikada bir oldu. 2 kere. Ardından hemen 3 dakika, 2 dakika, 1 dakika, 1 dakikada bir bana sancılar gelmeye başlayınca Mehmet Ali'nin de ısrarıyla doktorumu aradım hemen. Dedim böyle böyle yani olabilir mi gerçekten? Olabilir, hemen gel dedim. Biz yine zaten toplanmış bir şekilde valizle gidip geliyorduk artık son kontrollere. Gene bindik arabaya, hadi geliyor bebek diye annemi aldık, abimi aldık. Hep beraber arabada tekrar Bakırköy yolları. Bu arada saat işte öğlene geliyor, 11.30 falan. Dehşet böyle bir trafik içinde. Herhalde bir saate yakın falan sürdü. Ben sancılar içinde Bakırköy'e gittim. Doktorum bu arada Uğur Kal. Özel muayenehanesi var Nişantaşı'nda. Bakırköy Acıbadem'le de anlaşmalı diye doğumumuzu orada yaptık. Yani ben kontrolleri aslında Nişantaşı'na gidiyordum. Ay, yeşil çay sevmiyorsanız kesinlikle içine böyle mandalinayla deneyin, müthiş oluyor yani. Sonra gittik. Ben hep zaten başından beri epidural olurum diye konuşuyorduk. Epidurali de direkt hastaneye siz gider gitmez vermiyorlar. Bir kan testi falan yapıyorlar hemen. Ben girdiğim gibi işte kanımı verdim falan ama oraları gerçekten hatırlamıyorum. Yani yarı şuursuz bir şekildeydim. Onun sonuçlarının gelmesi gerekiyor epiduralin yapılması için de. Sonra doktorum geldi. Doktorum da o sırada ameliyatta bu arada, aynı hastanede. Ameliyattan çıkıp geldi. Mehmet Ali bana daha sonradan söyledi bu arada ki hani ilk kontrole geldiğinde 2-3 santim açıklığındaydım. İşte hemşireler demiş ki hocam hani acele etmeyin. Hani daha yeni geldi zaten falan. Tekrar doktorum ameliyata döndü. Hani daha sürer gibisinden. Duramıyorum ama çok fenayım yani. Dakikada bir, evden itibaren dakikada bir sancım geliyor. O kan sonuçlarını zaten bekleyene kadar ben ne zaman alacağım epidural, ne zaman alacağım, ne zaman alacağım derken yani sancıyı gerçekten böyle tap noktada çektim ama çok da kısa sürdü yani doğumum. Saat 2'de Asil doğdu. Yani saat 11'de benim evde sancılarım başladı. 3 saat sonunda Asil doğdu.
Yani bu 3 saatlik normal doğum, pozitif normal doğum hikayem diyebiliriz biz buna. Yani epidurali ben son dakika aldım diyeceğim o ki ama yani tabii ki de faydasını gördüm. Tabii bu herkesin yani bilemiyorsunuz. Normal doğum eğer yapacaksanız ki öyle bir şartlanma da yok açıkçası. Son dakika işler kötü gidebilir Allah korusun ve sezaryana da dönebilirsiniz. Her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor bu süreçte. O yüzden belirsizlik beni biraz böyle yoran bir şey. Belirsiz bir durum yani. Yapacak bir şey yok ama geldiği gibi kabul edeceksiniz. Sonucunda gerçekten inanılmaz bir şey yani. Bebeğinizi kucağınıza alıyorsunuz. Gerçekten her şeyi unutuyorsunuz. Ve bu arada doğum yaptıktan sonra bütün fiziksel şeyleriniz gidiyor. İşte o bütün o yükünüz, bel ağrınız, mide yanmanız, ne yaşıyorsanız doğumla beraber hepsi geçiyor. Ama tabii ki normal doğum yaptıysanız biraz onun farklı sıkıntıları oluyor bir süre. Sezaryen yaptıysanız da onun da farklı sıkıntıları oluyor bir süre. Normal hayatınıza dönüyorsunuz. Yani hamile, bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben hamileliğim boyunca 12. haftadan sonra doktorunuzun izniyle spora başlıyorsunuz. Ben pilates eğitmeni olduğum için normalde zaten bunun artısını yaşadığımı söyleyebilirim. Çünkü zaten 3 yaşından beri sporcu olduğum için 12. haftadan itibaren online olarak yoga derslerine katıldım. Hamilelerle beraber hoca sizi takip ediyor canlı bir şekilde. Zoom üzerinden katılıyorsunuz. Banu Değer'di sanırım. Bir saniye bir bakayım. Evet, Banu Değer Yoga Evim. Aynen. Banu Hoca'yı da ben tanımıyordum açıkçası. Bir arkadaşım, bir öğrencim aslında vardı. O da hamilelik süresince Banu Hoca'dan ders almıştı online olarak. O inanılmaz yani önerdi. Dolayısıyla onunla devam ettim. Hamileliğim boyunca da pilates yapmadım bu arada. 6. ayıma kadar da çalıştım. Ama pilates yapmadan, yani sadece eğitmen olarak çalıştım. Haftada 3 gün yaptım. Yani kesinlikle hareketli olmanız gerekiyor bu arada. Ben öyle düşünüyorum. Eğer bebeğin gelişimiyle alakalı ya da ne bileyim hani doktorunuzun izni olduğu sürece olabildiğince o aktifliğinizi kaybetmemeniz gerekiyor. Hamileliğim boyunca da 11 kilo aldım bu arada. Çok fazla kilo almadım. Bundan dolayı alamadım aslında. Ben yemek yiyemedim. Hiç kusmadım hamileliğim boyunca. Ama inanılmaz bir mide yanmam vardı. Yani saat 6'dan sonra zaten hiçbir şey yemiyordum. Şu kadarcık bir parça çikolata yiyeyim. Benim buralarım böyle cayır cayır cayır. Bir de ben bu tarz şeylerden çok rahatsız olurum. Yani ne kadar böyle yemek de istesem, hani düşünün hamilesiniz yani. Ona rağmen o kadar rahatsızdım ki hiçbir şey yememiştim. Hatta ben İlk 3 ay kilo vermiştim. Yaklaşık bir 3 kilo falan vermiştim. Onunla beraber toplam 11 kiloyla bitirmiştim bu süreci. Tabii ondan sonra dediğim gibi sıkıntılarınız geçtikten sonra mide yanması da buna dahil, hamilelik bitince bir de böyle lohusadasınız, evdesiniz falan. Sonra böyle bir gözünüz açılıyor. İşte aman süt yapar, onu ye, bunu ye, tatlılar, şunlar bunlar. Öyle bir duruma girdim ben de. Tabii o süreçte çok şükür kilo almadım. Ama alabilirsiniz. Yani bu hamileliğiniz böyle geçti diye doğumdan sonra da işte onu koruyacaksınız diye bir şey yok. Bana doktorum ilk onu söylemişti. Yani çok güzel tamamladın ama bundan sonra da kilo alabilirsin. Çok dikkat et. Hamileliğinde kilo almayıp doğumdan sonra kilo alan da çok insan var demişti. Peki almadım. O konuda da şanslıyım demeyeyim, iradeliyim diyeyim. <laughs> O yüzden yani dikkat etmeniz gerekiyor özetle. Bizim doğum sürecimiz böyle gerçekleşti. Doktorumdan da hastaneden de çok memnundum bu arada. Sadece uzak olması beni birazcık yordu. Onun dışında hiçbir sıkıntım yok. Yani hastanedeki zaten hemşireler falan hep gerçekten hepsi yenidoğan hemşireleri falan çok iyilerdi. Acıbadem'in bir de şöyle bir hizmeti oluyor. Daha sonra evinize bir gün hemşire yolluyor. İşte bebeğin ilk banyosunu yaptırıyor. İşte kilosunu ölçüyor, boyuna bakıyor vesaire. Sonra bize de hemşire gelmişti eve. Asil'in ilk banyosunu yaptırmıştı. Ay, banyo da gerçekten benim kabusum olmuştu bu arada ya. Çünkü biz Asil'in göbeği düşmemişti. Göbek düşene kadar yıkamayın demişlerdi bize. Biz de öyle yaptık ve biz bildiğin yani bir ayın sonunda falan yıkandı çocuk, öyle söyleyeyim. Böyle bir sürecimiz de oldu. <laughs> Ya hepsi geçiyor ama her ay yeni bir şeyler ekleniyor. Her ay böyle bir şeyler öğreniyorsunuz. Bunlar paylaştıkça güzel diye düşünüyorum. O yüzden böyle elimden geldiğince kendi tecrübelerime dayanarak paylaşmak istiyorum. Şimdi biraz tek başıma dinleneyim, vakit geçireyim. Bizimkiler geldiğinde akşam zaten yemeğe gideceğiz biliyorsunuz. Şimdilik öpüyorum sizi. Ya böyle bir tecrübesizlik olabilir mi? Ne yapmışım ben biliyor musunuz? Zeki. Mikrofonu açmamışım arkadaşlar. Ya burada duruyor bu mikrofon. Mikrofonu açmadan saatlerce konuşmuşum. Neyse böyle böyle öğreneceğiz. Bir kere de videoları silmiştim bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Sen yokken ne anlatıyordum biliyor musun? Doğum hikayesi anlatıyordum. Ve birkaç kere Bakırköy dedim. Galiba Bakırköy'ü çağırdım ve şu an Bakırköy'e gidiyoruz. Yasemin'lere. Mehmet Ali ısrar etti. <laughs> Israr etti demeyelim de yani güzel bir oda yaptı kendine. Bu Mehmet Ali ile beraber <laughs> onu görmeye gidiyoruz. Odayı, evet stüdyo.
Stüdyo.
Ama şey değil yani, prodüktör falan değil Mehmet Ali bu arada. <laughs> Tamamen böyle keyfi.
Müzik yapıyor bu arada.
Evet, müzik yapıyor. Mehmet Ali'nin odasını görmeye gidiyoruz. Keşke bir hediye alsaydık ya.
Ben stream cihazı götürecektim.
Stream cihazı nedir aşkım?
Müzik atıyorsun maalesef üzerine.
Tam konsepte uygun bir hediye. Sıralı planımız iptal olabilir bu arada. Çünkü sıralı İtalya'da diyecektim. <laughs> Sıralı Etiler'de. Biz şu an Bakırköy'e gidiyoruz. Bakalım. Aşkım, seni bir challenge'a davet ediyorum. Hazır mısın?
Bekliyorum.
Ben bütün hafta tek öğün beslendim. Yani cuma hafta içi boyunca. Cuma günü biraz şaşmış olabilirim. Cumartesi ve pazar <laughs> yiyebilmek adına hafta içi böyle bir şey yapmaya karar verdim. Zaten normalde iki öğün besleniyordum. Şimdi diyorum ki bana sen de katıl ki bana biraz böyle destek ol anlamında.
Hafta içi zaten ben işteyim.
Tamam, hafta içi iştesin de şimdi akşam beraber yiyoruz ya o tek öğünü. Ne diyorsun şimdi tek öğün? Biliyorum sen de az yiyorsun da. Tek öğün.
Allah bilir.
<laughs> Allah'ım ya. Sen bir Müslümana bağlıyorsun bu kamerayı <laughs> açınca. Geçen de Kabe muhabbet edin. Kaç tane arkadaşım yazdı biliyor musun?
Ne dedi? Ne yazdın?
İşte eşin de komikmiş falan. Çok güldüm bilmem ne. Bir Müslümanlıktan bir prim yapıyorsun gibi sezdim ben şimdi.
Yok canım. Konuşmadan nasıl komik oldum?
Hadi hadi, ne diyorsun şimdi?
Söz veremiyorum.
Oho, sen de bir an çizdin başlamadan.
Yemek benim kırmızı çizgim.
<laughs> Söyleyecek bir şey bulamadım. Ben bu haftada tek devam edeyim o zaman.
Neden 88 kilo oldum sence?
90 değil ama 88.
Yani
Ben bu arada bir kilo verdim <laughs> bu bir hafta boyunca. Kilodan ziyade şey yani derdim gerçekten çok kilo değil ama hafif hissediyorum yani o beni mutlu ediyor.
<laughs> psikolojik olarak.
<laughs> Psikolojik olarak pek iyi değilim ama. Yani bunun bir hafta evden çıkmadığım güne denk gelmesi de pek iyi olmadı. Olsun. Yani bundan sonra bu düzeni olabildiğince devam ettirmek istiyorum bu arada. İşte kahve, yeşil çay falan onlarla böyle akşama kadar idare ediyorum ama tabii akşam yemeğini bayağı yani 6'da falan yapıyorum. 6-7 arası. Ondan sonra da finito. Bir sonraki gün 6-7'ye kadar yine akşam yemeğine kadar. Yapma.
Yok be, şaka yap.
<laughs> O açıdan öyle olmuş.
Hayatta kal. Ben işimde o kadar titiz olan görmedim ya.
Mehmet Ali'nin meşhur odası.
Şuraya bir şey değdi yapıyor adam.
Bunda mı onlar yaptı?
Evet.
Acayip güzel gözüküyor.
Ve sen çalmayı falan biliyor musun?
Yalnız hoparlörleriniz çok şıkmış. Neredense? <laughs> Mehmet Ali Bey.
Aa, reklam.
<laughs> Nereden hoparlör?
Kaan Gökbakar'da pazarlamaydı.
Şuraları da acayip.
Şu kabak benim favorim. Ama en iyisi lahmacun kesinlikle. Neydi bu Yasemin?
Kale biberiydi galiba.
<laughs> Kale biberi aynen. Acılı ezme.
Mersin patates.
Evet, salatamız favorimiz yine.
Vişneli bostanaydı galiba.
Evet, aynen.
Çok gurmeyim ya. Harika, bayılacağım.
Günaydın. Günaydın aşkım. Güzel uyudun mu? Güzel uyudun mu? Biliyor musun? Biliyor musun? Seni çok özledim ben. Ya. <laughs> Bu niye böyle dalgalı?
Işıktan dolayı.
Okey. Ya biz şimdi İstinye'ye geldik. Yalnız evde uyumuşuz. Yani şu an bayağı aslında saat 3-4 falan oldu bu arada. Epey geçti. En son ben sabah Asil'i uyandırırken açmıştım 8'de. Nitekim İstinye'deyiz ve ben çocuğun çantasını evde unutmuşum ya. Yani böyle uyanıp gözümü açıp bir anda geldik falan. Bildiğin çocuğun çantasını evde unutmuşum. İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Hala şoktayım yani. Kendime gelemedim. Okay. Tekrar merhaba. Ya açamadım İstinye Park'ta. Çünkü çocuğun çantasını unutunca gerçekten panik oldum. Mini Center'a girdik hemen. Uyku arkadaşı var mı orada diye bizim kullandığımız. Nitekim yokmuş. O yüzden girmişken de bu arada şunlardan istiyordum Asile, Sofi'lerden. Onlardan aldım. Bunlardan vardı. İndirimdeydi bu arada. Geri döndük hızlı bir şekilde. Ya zaten bu arada orada Jolly Tour var. Biz aslında onun için gitmiştik. Annemler için. Vizeleri çıkmadı onların da. Bir biletlerini işte değiştirdiler vesaire. Onlarla ilgilendik. Öyle hemen eve geldik. Asil'i de yatırdık direkt. Tebusa'ya da yine elimiz boş dönmedik. Bir çatal bıçak takımı istiyorduk. Onu beğendik, aldık. Onu da göstereyim şöyle. Kutusu çok güzelmiş bu arada. Ha. Değil mi? Baksana.
Tabii bunların hepsi paketli. Şöyle bizim yemek takımımıza uygun sedefli aldık. Nasıl gösterilir ki bu bilmiyorum. <laughs> Neyse çok önemli değil işte. Çatal bıçak yani. Şimdi bir şeyler yemek bir şeyler ayarlarız. Saat zaten kaç oldu ya? O saat 6'ya geliyor. Sonra yavaş yavaş artık bu bir... Evet, Asil uyandı. Ona bakacağım şimdi. Sonra da herhalde bu videoyu yavaş yavaş kapatırız diye düşünüyorum. Pazar günü de böyle tamamlarız. Bir şeyler yeriz, biraz keyif yaparız, bitiririz. Şimdilik öpüyorum size. Görüşmek üzere.
Çok sinirleniyor öyle. Bir <laughs> ay.
Yüzünde maydanoz.
Bir bay bay yapar mısın? Bay bay.